Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Hollow Knight oynuyoruz. Ee, sebebini bilmediğim bir şekilde e, şu an canlı yayın başlatamıyorum. Şu an video çekeceğim çok emin değilim. Belki başlamayabilir. Neyse oyuna geçelim. Yani e, ne yazık ki böyle olacak şu anlık. İleride düzelir diye düşünüyorum. En son neredeymişiz? Oha aşağı oy sen nesin öyle? Tamam. İnşallah bu durum... Aa, vallahi tam tahmin ettiğim gibi oldu. Bu durum inşallah ileride düzelir. Kolaymış be. Şimdilik video çekeyim dedim, hani boş durmasın. Ya bir git ya. Üf, değişik. Karanlık. dört yüz liramız varmış. Şöyle hazır değilim. Güzel. Allah! Şöyle bir gözümün içine bakayım dedim, hemen öldürdün ya. Allah! Terbiyesiz. Sen nesin ya? Seni görmüş müydüm ben? Hatırlamıyorum. Görmüştüm herhalde. Oha! Oha, tutturdum. Sağ, sağda var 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 bir şey gördüm. Ay! Ay! Lan! Bir taş parçası. Ee, arkadaşlar buraya şimdi gitmeyeceğim. Çok karanlık. Ben genelde oyunlarda gerilmekten hoşlanmam. Bunu size söyleyeyim. Sonra burası da böyle bir hafif karanlıktı. Burayı çok dert etmedim. Ama şurada bir heykel var bir tane. Bak şu arkada falan da var. Çok dert etmedim ama hani ben öyle şeyleri çok sevmiyorum. İleride bir çözüm varsa karanlığın ya da bilmiyorum, belki aydınlanır o yer. O zaman bakarız, yaparız. Neyse buraya çok gitmek istemiyorum şimdi ya. Biraz böyle işimi daralttı. Seni öldüresim geliyor hep ya. Neden bana öyle sırıtıyorsun ki? Allah. Sen çok tatlı bir yaratıksın ama bana saldırıyorsun. Allahu Ekber. Korktum. Seni görmüştüm herhalde. Yok, seni görmedim o. Allah, bu da patlıyor herhalde. Hak. Hak bu.
Ve facecam de yok şu an çünkü video facecam biliyorsunuz yapamıyorduk. <gasps> Terbiyesiz. Gözümün ucuyla görmüştüm ama seni. Para. Nice oldu. Şu anda hızlı gitmek yok. Birazcık hafif daha hızlı gitmek istiyorum. Sadece çok bir isteğim yok yani. Hafif. Şuraya gideceğim bence. Hı. Yok. Dedim. Aa. Çok korkuttun be, sen yeni geldin, bir dakika. Vuruyorsun. Şey şey yapıyor öyle onlara. Vay anasını, ne kadar tatlı. Gel buraya, seni öldüreceğim. Sen kaç vuruşta ölüyorsun ya? İnşallah şimdi ölürsün. Hık. Güzel. Videonun üzerinden üç gün falan geçti, o yüzden hatırlayamıyorum. Yani dersler falan. Altta bir şey olabilir. Sağa sola bakmayı çözdüm bir de. Allahu Ekber. Gel buraya. Bir şeyden almak istiyorum sadece. Haha. <laughs> Gidemedi, yakaladım. Selam. Ya ben sana tanışmak istiyorum ama. Ya hoş olmuş. Çok tanıdım. Hani ara kadar gelmişim. Bak. Lütfen gitme. Şu an biraz taciz ediyor gibi gözüküyorum ama. Yakaladım. Beni görüyor bu arada. İzliyor bence. Bu arada arkadaşlar e, YouTube şeyini hala çözmeye çalışıyorum. Para açılmadı, para alımları. Ona baktım. O belli olacak herhalde bugün tam olarak. Ben söylerim size ne zaman açıldığını. Of. Şu an canlı yayında olmadığım için biraz yalnız hissediyorum kendimi. Ciddiyim bak. Ada falan oluyordu o zaman. Tanıyorsunuz zaten canlı yayını izliyorsanız. Kendisiyle falan konuşuyoruz. Başka kim oluyor? Asaf oluyor bazen. Asaf ama genelde spora gidiyor. Çok gelmiyor Allah. Sen nesin? Diyor ki elli lira verecek misin buna diyor. İyi vereyim hadi, param var. He, bir şeyler tetikliyor. Güzel. Oh bakalım. Evet, harita adam akıllı kendine geldi. Ben nasıl çıkacağım? Ha. Ha. Hu. Ya. Hu. Nasıl bağırış o ya?
Şimdi arkadaşlar. Ya vurmayın. Oh oh ah. Oyunda şu ana kadar karşımıza boss çıktı mı? Bu oyun için boss çok fazla diyorlar. Undertale gibi ya da Cuphead. Cuphead'i de bilmiyorum, belki oynarım. Bir ölmedin sen de gittin ya. Oyunda gizli duvarlar var bu arada, hani kırılabilen, ama onlara bakmaya çalışıyorum. Elimden gelince. Damage'imiz acaba ileride artacak mı? Ah, bunları biliyorum, bunlar çok salak hayvanlar. İnşallah boss fight. Boss fight çok zor deniyor. <clears throat> Genel olarak. Git yukarıda ne var ya? Of. Şuradan nefret ediyorum. Var ya aslında bu oyun hani o geçiş yerleri var, siyah oluyor böyle üç beş saniyelik hadi. Max. O yerler böyle hani uzun sürseydi yükleme ekranı gibi böyle bir otuz saniye kırk saniye ben oynamazdım kesinlikle oyunu. Çünkü oyun zaten oluyor bu oda oda. Şurada bir şey var. Ne oluyor? Oo, kapandı. Hmm. Ben seni anladım. Evet. Ee, kalkanına vurduğumuz zaman kendisi atak yapıyor. Sinirleniyor. Oo, güzel hamle. Hey. Ben de bu da var ha. Öyle boş değilim, karşıyım. Öyle artık ya. Oh. Huh. Nice money. Güzel para. Güzel güzel güzel. Bir iki canımı götürebildi. De o uzak saldırısıyla yaptı onu. Çünkü uzak saldırısı ne işe yaradığını bilmiyordum. Aa! Bir şey miyav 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 yapıyor da ben buraya zıplayabileceğimi sanmıyorum. Şöyle havada zıplama falan olsa olurdu da yok. Buraya bir herhalde başka bir hani burası shortcut, hani başka yerden. Shortcut ne? Aa! Ama bak biraz üzüyor ne beni. <laughs> Kaç kaç kaç. İyi tamam, en azından kapı kapanmıyor bu sefer suratımıza. Ayıya bak sen. Geliyor. Ne kadar kötü bir hayvansın. Seni görmüştüm. Şunlardan ruh toplayalım. Ki canımız falan doldurabilirim. Top atabilelim. <sighs> Ne kadar böyle bir güzel bir yer ya. Çok hoşuma gitti. Yer açısından. Ee, çok şu an biraz hafif korktuğum gibi.
Şurada ne var? Şunu da öldürmek istiyorum. Gel buraya. Burası neresi? Ha, burası böyle yerler işte. Neyse. Sol mu devam edelim, sağ mı? Solda şurada semboller var. Üç tane kapı gibi bir şey. Onları merak ettim. Onlara gideceğim. Aa! Dede! Dedecik. Allah ekber. Gel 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 gel. Hangi, nasıl vuruş yapıyorsun? Al. Zıplamam gerekiyor. Aa, evet evet evet, bunu yapabilirim. İnşallah. Hadi. Bağırma ya. Ha, terbiyesiz. Allah da seni bildiği gibi yapsın. Ya. Korkak. Dedecik, dedecik inşallah ya yatıyorsun yerde ama korkuyorum. Vallahi şu oyunda arkadaş yok adam akıllı. Sen var ya, sen çok kötü bir insansın. Uf, son anda tam geliyordu. Dedecik, iyi misin? Öyle bakıyormuş gibi. He? Dedecik? Are you okay? Hey? Ah, iyisin.
Akala M M.
Just do you think... Ne yaptığını e, sanıyordum falan diyor. Falan filan. E, I am, ben Zot'um diyor. Bu Zot. Zot diyelim buna. Öyle işte buralarda takılıyormuş. Yemiş bunu yemiş. Gel buraya be. Oo, iki tane. İki tane kapışırsam çok büyük bir ödül var. Merhaba. Aa, tekrar tekrar kapışabilirim. Uyanmadı. Gel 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 yanıma gel abi ya. Tükürük tükürük. Fullendiğinde atacağım diğerine. Gel şuraya.
Ben çözdüm taktiği ya arkadaşlar ya. Arkaya attım ama. Ya ne tükürdün ya. Terbiyesiz. Ama senin canın normalden çok fazla. Nice. Şey, terbiyesiz. Alex. Bak. Hani size öğretmediler mi? Çaktırmadan paraları da alıyorum ama. Çok gıcık olmuş tükürmelere ya. Valla ben işte hak bu. Al ben tükürdüm, oldu mu? Tamam ya, şu gerçekten uzaktan vurma müthiş bir damage veriyor. Şak şık çok güzel para. Oo, yedi yüz liramız oldu. Ne kadar büyük para birimi çok emin değilim. Ama büyük diye düşünüyorum. Şu üç tane yer şeye gideceğim. Çok merak ediyorum. Aa. Seni öldüreceğim oğlum ya. Sen bana bulaştın. Ben sana bulaşmamıştım. Ben sana hiçbir şey yapmamıştım ya. Şak. Ne oldu? Tamam şurası değil mi? Aynen. Hmm, bak. Size fikir söyleyeyim mi? Orada oha bir şey mi öldürdü? Yok, o onun kılıcı değil ama. Onunki elindeki uzun şey. Ben şu an boss fight olacak çünkü gördüğünüz gibi açık bir mekan. Uzağa vurma ihtimali yüksek. Yani uzağa bir şey, hani bir şey atıyor olma ihtimali yüksek. Çünkü o zaman at, e, hani etrafta blok falan olurdu yakından vursaydı çok. Boss fight olacak büyük ihtimalle. Hiç ben seni öldürmek istiyorum.
Halimo.
Daha yakına gelme, hayalet. Bize hayalet unvanı taktı. Peki. Ee, zaten buraya e, yeterince korku saldın diyor. Beni gözetledi. Ben seni gözetledim. Sen beni gözetliyordun. Bu e, eski krallık e, çok tehlikeli bir şey uyanıyor. E, havanın kokusundan alabiliyorum. Ve şimdi sen ne yapmaya çalıştığını biliyorum ve buna izin vermeyeceğim. Garama? Merhaba. Ah evet, tahmin ettiğim gibi uzaktan vurabiliyor. Sen. Ben seni iyi bilirdim. Tamam. Burçtan ezberlemeye çalışıyorum şu anda. İlk tur büyük ihtimalle öleceğim. Huç. İp atıyor. Tamam. Güzel. Geri çekip atıyor. İp atıyor. Tamam. Bu kadar değil mi? İnşallah.
Artık asıl sözlerinden ezberlemeye çalışabilirim. O zor ya. Şa, hedare, ip. Ha, fırlatma. Şa bana gelecek. Geliyor. Geliyor. Bu hep gelme hareketini kullanıyor. Uş. Gerçekten uzun kurtuldum. Neyse ezberleme falan gerek yok ya. Genelde zaten belli ediyor böyle. Allah bu ekber. Oo, yavaş. Sen biraz fazla olmaya başladın. <laughs> Keşke vursaydım orada. Ya keşke can doldursaydım. <laughs> Gülme ya, gülme. Ben gülüyor muyum? Ölmek üzereyiz, öldük. Bu biraz daha hareketlerini ezberlemeydi gibi gibiydi. Biz nereden başlattın? Hadi ya. Arkadaşlar bizi baya baya geriden attı. O yüzden şu an öldüğümüzde bir ruh gibi bir şey içimizden çıkıyor ve şu anda paramız sıfırlanıyor. İnşallah paramızı geri alabiliriz. yedi yüz lira çünkü güzel bir para birimiydi bana göre. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü az toplanıyor. üç beş lira çıkıyor. Öyle toplanıyordu. Ruhlarımız sıfırlanıyor. Ve aa bak bu çok kötü. Gördüğünüz gibi oradaki yer kırılmış arkadaşlar. Yani kırılma anlamı o kadar mı da olacak? Evet. Umarım ölümümüz yerden alma gibi bir olay var yoksa oyunu hani oynayabileceğimi çok sanmıyorum. Hani olamaz, anlamın, anladınız hani çok zor. Hayır, sen gerçekten uğraşmak istiyorum. Zaten sen şu an Allah ya terbiyesiz herif ya. Sa- sal beni. Tamam. Ve iki kere yapılıyor. Hani eskiden ruhumuz fullendiği zaman üç kere yapılıyordu falan. Bunlar birazcık sıkıntı şeyler. Ya of.
Bir dakika işte bana beş can az geliyor ya. Bilmiyorum, bana az geliyor çok beş can. İnşallah daha çok vardır, ben onu söyleyeyim. Bu arada oyuna girmeden önce kolay zor onları e, seçmek diye bir seçenek yok. on yedi lira ne yapayım, yedi yüz liram vardı benim. Seçmek diye bir seçenek yok yani. Oyun genel olarak zor. Mesela Undertale'da da mesela mesela God of War falan veriyordu. Nöpsen diyordu, oyna, oynayabilirsin diyordu ama bu oyun diyor ki nöpsen oynama, yürü git buradan diyor. Ben kendimi onu çok nö yani Fall Guys'ta falan onlarda nöbüm. Kabul. Ama böyle e, tekli oyunlarda ben genel olarak kendimi iyi olarak nitelendiriyorum. Abi senin burada ne işin var? Bir tükürdün ya. Bir tükürmediğin kaldı. Sal beni. Bak. Sinirim bozuldu. Neyse şunu öldürmeyeceğim ya. Gel buraya. Adın ne? Onu da bilmiyorum. Sonra ne diyeyim? Bu arada benim adım Hollow Knight mı? Müzik gitti ve bana saldırıyor. Kendimi öldüreceğim herhalde. Bu benim çünkü. Bu arada kılıçlarım tokuştu. O da bana vurmaya çalışıyor. Oha. Oo, tam hiçbir yani e, paramız geri geliyor ve o da fulleniyor. Tekrar konuşuyor. Bu çok güzel oldu bu arada benim için. Ben konuşamayacağım.
Oha. Kendime hiç beklenmeyen bir performans gerçekleştirdim. <laughs> Bir canım giderek mi geçtim ben onu? Bir canım gitti, evet. Zordu. Aha. Mountain Clock. Plus and dash. Aa, ileri doğru atılma, dash. İleri gitme gibi bir anlam var. Tamam, hadi gidelim. Ne yapacağız ki bilmiyorum. Oy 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 oy. R iki. Böyle bir şey. Aa! Ne oluyor be? Ee, köprüyü kırdın mı? Anlamadım. They must be undying. Uyumamıza izin ver küçük gölge. Kralına geri dön ve bizi huzurumuzu bırak demiş yani. Bizim huzurumuzu huzurlu bırak. Yani git buradan diyor. Huzurumuzu bozma diyor. Yes, kimsiniz kardeşim? Rake. Bu arada o ben full Rake ile gidebilir miyim? Havada havada bir kere yapabiliyorsun. Evet. Okey. Evet. Güzel bu arada. Güzel oldu. Yani genel olarak evet, zor boss fight'tı. Yani beğendim ama hani hareketlerini ezberleyince çok hiçbir şey gibi bir şey duruyor. Biraz konsantrasyonlu falan çok kolay üstesinden gelinebilecek boss. Ben bu boss bu arada çok eğlendim. Çok hani konuşmadan bakmayın, bayağı eğlenceli boss'tu. Bayağı beğendim. Şuradaki simge ne anlamı? Bu arada simgeler çok önemli bence. Kuş simgesi. Tamam, şimdi bu gideceğiz. Kuşun ne anlamı geldiğini öğreneceğiz. Şey gibi böyle hani. Uçağın neydi o? Uçak simgesi vardı. Adını unuttum. Eee bu zaten işte seyahat etmek. Oha, yüz kırk çokmuş. Seyahat etmek için olan. Evet. Oo, sen buralara da geliyorsun he? On numara. Buraya sonra geliriz. Şimdi e, Deer Mount'a gidelim. Ne var ne yok bakalım. Bu arada e, neden canlı yayın açamadım diye soranlara, canlı yayını açtım. Ay aç hani ya canlı yayını başlat diyorum. E, bağla e, sunucunuzdaki bağlantınız kesiyor, öyle bir şey diyor ve bunu böyle beş altı kere denedim. Bir de böyle tekrar tekrar yazmamı istiyor başlığı falan. Yeşillerin içinden diye onu yazacağım zaten başlığa şimdilik, öyle düşünüyorum.
Yolono Turovis.
Hani öyle oldu. Ne yazık ki. Bugünlük böyle video olsun. Yarın falan belki açarım ya açarım canlı yayın.
Patmos Geo.
Belki biraz chill.
Bir dakika ya, ben... Sen buraya yeni mi geldin?
Okamanya.
Come on ya.
Patmas Gio.
Sen buraya yeni mi geldin bilmiyorum, ben seni hatırlamıyorum. Önceki videoda az izledim. Hatırla, yani az izledim derken izlemedim. Hatırlamıyorum. Ay, bir önceki videoları izlemem gerekiyor. üç yüz lira. Do you find yourself leaving a gear behind as your hair? This charm will be make sure that loser. Oo. Diyor ki diyelim ee, Geo'nuzu kaybetme, bir yaratığı öldürdükten sonra falan Geo'nuzu kaybetmekten çok mu korkuyorsunuz diyor. Ya da yaratık işte. Arkada bıraktığını düşününüz. Bu tam bu charm tam size göre diyor. Ee, bir şekilde ama söylemiyor nasıl olduğunu. Charm'ın size geri dönmesini sağlar diyor. Herhalde charmlar bize doğru gelecek falan, öyle bir olay var. A life so long can be to always take it knockdown. This charm grants you more time to recover after taking damage. Useful if you need to escape from a tight spot. Bu charm şey işe yarıyormuş. Ee, diyelim hani vuruş yedikten sonra böyle bir süre bekliyor yani vuruş yemek için tekrardan arda arda yiyemiyorsunuz ya vuruş. Bu onun için iyi bir şeymiş. Hani daha uzun o süre yapmanızı işe yarıyormuş. Şu bence gereksiz denebilecek kadar kötü. Ben beğenmedim. Şu fena değil hani geri hem bu bak iki yerlik kaplıyor, bu bir yer kaplıyor. Bu bayağı önemli bana göre. Simple key if it will fit a variety of locks which is useful if you like to poke around place you don't belong. Ee, bir tane basit anahtarmış. Bunu basit kapılara sokabilir misin? Hani basit kapıları açabilir misin buna? Maske parçası, Vessel parçası. Bunu belki bak ikisinden hiçbir şey söylemiyor bu arada. Çok az şey söylüyor. Oha bin sekiz yüz lira. Bir ışık çok önemlidir değil mi diyor. Ya da bir arkadaş diyor. Hangisinin tarafına duracak diyor. Hangi ikisi de değil mi diyor. Aa! O karanlık odalara ışık tutar diyor. Yani bu az önce girdiğimiz karanlık yer gibi böyle ışık tutacak oraya. Güzel yapacak. Vay. Ama bin sekiz yüz lira da yani üzdü. Ve büyük tane karanlık odalar devam edecek. O yüzden bunu almamız gerekiyor. Yer de kaplamıyor. O kendi kendine kullanılıyor yani. Harita gibi. Şimdi seni terk edeyim. Var arkadaşlar hafif hasta olmuşum ben. Hani midem falan hafif ağrıyor. Aa! Seni nasıl görmedim ben?
Miacharo.
Ya işte o konuşuyor. Bunu okumaya çok gerek yok. Sen kimsin böyle? Sen savaşçı mısın?
Serema.
Aa. Vay anasını. Dedi ki ee, cesaretin varsa dedi çok bir yerlerde bir arena varmış dedi. Ben bu arada nerede olduğunu bilmiyorum. Aşağılarda bir yerde, çok aşağılarda dedi. Ee, eğer cesaretin varsa benim nasıl dövüştüğümü izleyebilirsin dedi. Dövüşmeye gidecekmiş bu.
<sighs> Bapanada.
Aa, çok tatlı. Hadi yürü git şimdi. <laughs> Johnny. Ya ha ha. Şu an iki tane charm'ım var ve şu an bir charm alacağım çok zannetmiyorum. Zaten pusu olmazsa olmaz. Hani haritada yerinizi gösteriyor. Daha ne yapsın? Bu işte bu şey ruh. Daha çok ruh topluyor. Bu da güzel. Hani genel olarak kendi çapında ikilik yer kaplıyor falan. Güzel. Diğerleri hani burada şu an tırt satılıyor bile denebilir. Ne yazık ki. Yani orada tırt bile denebilir. Neyse arkadaşlar, güzel şarkı ve e, atmosferden sonra videomuzu bitirelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Eğer böyle videonun devamını istiyorsanız like atabilirsiniz ve e, fikirlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Eğer beni desteklemek istiyorsanız kırmızı butonuna abone olabilirsiniz. E, korona zamanlarında kendinize çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.